Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Milli Eğitim Bakanlığımızın Ölçme Değerlendirme Genel Merkezi tarafından hazırlanan 4. sınıflara uygun pay ve paydalarla ilgili, yani kesirler konusuyla ilgili bazı soruları çözeceğiz. Güncel müfredatta bu konu 5. sınıfta biliyorum. O yüzden bu videoyu kesirler videosu olarak da dinleyebilirsiniz. Yani müfredat her yıl değişebilir ama konu aynı. Çok güzel sorular olduğu için bu sorulardan bazı örnekler çözeceğim. Soruların devamını istiyorsanız lütfen açıklamada belirtin. Devamını çözelim. Haydi başlayalım. İlk soru. Aşağıda paydaları eşit 3 kesir verilmiştir. Bu kesirlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruyu sizin için önceden okudum ve bazı notlar çıkarttım. Süremizi çok aşmamak adına, sizi de daha sıkmamak, daha eğlenceli olması adına. Şimdi öncelikle size ufak bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi pay ve payda konusuyla ilgili bir hatırlatma yapalım. Üst taraftaki sayıya şurada belirttiğim gibi pay diyoruz. Alt taraftaki rakama ise payda diyoruz. Şimdi bir kuralımız var. Pay ve paydalar. Şuradaki bu üç kesiri karşılaştırırsak paydalar, yani alt taraftaki sayılar eşit ise, bakın burada hepsi 8, eşit ise payı, yani yukarıdaki rakamı büyük olan daha büyüktür. Tekrar ediyorum. Paydalar eşit ise payı büyük olan sayı daha büyüktür. Şimdi bu kuralı cepte tuttuk ama biz bu kesirleri görsel üzerinden de ifade edelim. Daha kolay açıklansın, daha böyle kafamıza iyi otursun demek istiyorum. İlk kesri ben görselde şöyle ifade ediyorum. Okuyalım bunu. 1 tam 7 bölü 8. Bu ne demek? Bir tam şekil var elimde demek. Bakın bu bir tam şekil. Bu cepte. Bunun üzerine ek olarak 7 bölü 8 var. Yani aynı şeklin 7 bölü 8'ini de almışım. Bu ne demek? Bu şekli 7'ye 8'e bölmüşüm ve 7 dilimini almışım demek. Yani totalde 1 tam 7 bölü 8 var. Diğer hiçbirinde bir tam olmadığı için hepsi birden küçük sayıları, rakamları ifade ettiği için en büyük kesrim ilk pembe kutu olan olacak. Diğer kesirleri şekil üzerinde gösterelim. 6 bölü 8. Bu ne demek? Yine aynı şeklimi 8'e bölmüşüm. Bu sefer sadece 6 dilimini almışım. 6 bölü 8. Son şeklimize bakalım. Mavi şeklimize. Mavi şekil ise bize ne diyor? Aynı şekli yine 8'e böl diyor ve bu sefer 7 dilimini al diyor. Yani paydalar eşit. Payı küçük olan daha küçük, payı büyük olan daha büyük. Bu ne demek? En küçük kesrimiz 6 bölü 8 demek. En büyük kesrimiz de 7 bölü 8. 1 tam 7 bölü 8. Ortanca kesrimiz de 7 bölü 8. Doğru cevap Ceyhan oluyor. Bakalım 6 bölü 8 en küçük. 7 bölü 8'den küçük. 7 bölü 8 de küçüktür. 1 tam 7 bölü 8'den.
Güzel bir soru. Daha fazla örnekle çözebilirsiniz. Anlamadığınız bir adım olursa yorumlarda belirtin. Tekrar bakarız. Veya örnek sorunuz varsa elinizde onu da paylaşırsanız birlikte çözeriz. İkinci soruyla devam ediyorum. Bir çalışan 6 saat aralıklarla imza defterine imza atmaktadır. İlk imzasını 1.30'da attığına göre üçüncü imzasını saat kaçta atmıştır? Çok güzel bir soru. Burada adım adım çizerek ilerleyin. Toplayın. Yani kalem kullanmaktan çekinmeyin, üşenmeyin lütfen. Akıllı tahtalar çıktı. Kalemleri unuttunuz biliyorum. Şimdi ilk imza ne demek? Birinci imza. Birinci adım 1.30'da atılmış. Bu cepte. Bize neyi soruyor? Üçüncü imzayı soruyor. Yani üçüncü adımı bulmamız lazım. Şimdi birinci imza 1.30'daysa 6 saat üzerine ekleyerek ilerleyeceğiz. Çok basit. 1.30'un üzerine 6'yı ekliyorum. Yani 1.30'un üzerine 6 saat sayıyorum. 7.30 oluyor. 7.30'da ikinci imzamı atmışım. Bu da harika, cepte. Şimdi ikinci imzanın üzerine bir 6 saat daha eklemem lazım. Yani 7.30'un üzerine bir 6 saat daha ekleyip 13.30'u buluyorum. 13.30 ise üçüncü imzam oluyor. Burada sıralamayı kaçırmamak için her bir adımı tek tek yapmanızı öneriyorum. Totalde 3. imzayı 13.30'da attığını buluyoruz. Sayıları toplama konusunda böyle alt alta yazarak dakikayla dakikayı, saatle saati toplayarak bulabilirsiniz. Normal toplama işleminden bir farklılık yok. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Yine burada ufak notlarım var. Soruyu okuyalım. Diyor ki soru, buna göre sergilenen pasta dilimlerinden hangisi en büyüktür? Bu sefer en büyüğü soruyor. Şimdi nasıl pastaları bölmüş ona bakalım. Aslı aynı büyüklükteki 4 farklı pastadan vişneli pastayı 4, çikolatalı pastayı 6, muzlu pastayı 3, kivili pastayı ise 5 eşit parçaya bölerek pastaların birer dilimini pastanenin vitrininde sergiliyor. En büyüğünü arıyoruz. Görselleri tek tek inceleyelim arkadaşlar. Vişneli aynı pastayı 4'e bölmüş ve sadece bir dilimini almış. Çikolatalı aynı pastayı 6'ya bölmüş, yine sadece bir dilimini almış. Muzlu 3'e bölmüş, yine bir dilimini almış. Kivili ise 5'e bölmüş ve bir dilimini almış. Burada 5'e değil de 4'e bölmüşüz. Bir çizgimizi unutmuşuz. Size buradan hemen hızlıca bir çizgi daha yapmayı deneyeyim. Şöyle bir çizgimizi daha ekleyelim. Böyle bir hatamız olmasın. Tamam. Şöyle belki biraz daha eşitledik. Şunu da küçültelim. 1/5 olunca bunun artık kapladığı alanın daha küçük olması gerekiyor. Çünkü daha fazla bölmüş olacağım. Şimdi bakalım, bir kuralımız vardı. Kuralımızı da birlikte inceleyelim. Neydi kuralımız?
Pardon, ekran kaydı. Şimdi paylar aynı ise paydası küçük olan daha büyüktür. Burada paylar neresi? Üst taraf. Bakın 1 bölü 4. Hepsi 1. Bir dilim alıyor. Paylar aynıysa paydası yani alt tarafı küçük olan daha büyüktür. Yani burada 1 bölü 4 var ama bir de 1 bölü 3 var. Şu paydası en küçük olan, yani bütün parçayı en az dilime bölen en büyük değerlikliğe sahiptir. En büyük pasta dilimini alır. Doğum gününde en büyük pastayı yemek istiyorsanız ya pastanın büyük olması gerekiyor ya katılımcıların sayısının az olması gerekiyor gibi bir ufak tüyo verelim. Belki akılda olur. Üçüncü sorunun doğru cevabı muzlu. 1 bölü 3, bir pastayı 3'e bölüp bir dilimini almış çünkü. Diğer soruyla devam ediyorum. Dördüncü soru. Yukarıda modellenen kesir hangisidir? Şimdi burada ne görüyoruz? Bir tam kare görüyoruz. Hepsini almış. Harika. Yine bir tam. Bakın bunları ben ekledim bu arada. Soruda verilmedi bu bilgiler, bu yazılanlar. Soruyu gördükten sonra benim incelemem. Yine zaman kazanmak için yaptım. Bir tam, bir tam, bir tam, bir tam. Ne var? 4 tam var. Süper. Bu cepte. 4 tamım var. 4 tamın üzerine bu kareyi 4 eşit parçaya bölmüş. Yani ne yapmış? Bir tamı 4'e bölmüş. 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4 ve 1 bölü 4. Sonra bunun sadece bir tanesini almış. Yani ne yapmış? 4 tam 1 bölü 4. Hangisi doğru cevap? B şıkkı. 4 tam 1 bölü 4. Evet, bu biraz kolay oldu. Hızlı ilerledik. Beşinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda 3 kesir modellenmiştir. Modellenen kesirlerin toplamı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Çok kolay. Bakın bu rakamları, sayıları ben yazdım yine. Sınavda böyle bir şey gelmeyecek tabii ki de. Ama hani size de kolaylık olması için yaptım bunları tabii ki. Modellenen kesirlerin toplamını soruyor. Yani her birinin kesir değerini bulacağız. Cevapta da toplamını istiyor bizden. Şimdi birinci şekle bakalım. Ne yapmış? Yuvarlak daireyi 6'ya bölmüş. Yani bir tamı 6'ya bölmüş. Her bir dilimi 1 bölü 6 olarak ifade edebiliriz. Sonra ne yapmış bu 1 bölü 6'nın sadece 3 tanesini almış. Yani 3 çarpı 1 bölü 6'dan 3 bölü 6 yapıyoruz. Kesirlerde çarpma işlemi sadece payları çarpıyoruz. Paydaları aynen geçiriyoruz. 1 ile 3'ü çarptım. Paydayı aynen geçirdim.
Şimdi diğer işlem şeklime bakıyorum. Bu da yine 6'ya bölmüş. O yüzden her birine 1 bölü 6 yazdım. Bu sefer kaç dilim almış? 1, 2, 3 ve 4. Bu sefer sadece 4 dilim almış. Yani 4 çarpı 1 bölü 6. 6. Her bir pasta dilimine 1 bölü 6 dedik. 4 dilim aldık. Bu şey de olarak ifade edebilirsiniz. 4 tane 1 bölü 6'yı yan yana koyun, toplayın. Zaten çarpma toplamanın iteratif olarak daha fazla yapılmış hali. O yüzden buradaki cevabımız da 4 bölü 6 olur. Son şeklimize bakalım. Burada da pastayı yine 6 dilime bölmüş. Bu sefer 5 dilimini almış. Yani 5 çarpı 1 bölü 6'dan 5 bölü 6 olur. Şimdi bakalım hangisi bize doğru şıkkı veriyor? C şıkkını inceleyelim. İlk kesrimiz 3 bölü 6 doğru. Diğer kesrimiz 4 bölü 6 doğru. Ve sonuncu kesrimiz de 5 bölü 6. Harika. Şimdi burada kesirlerde işlem nasıl yapılıyor? Pay yukarısı, payda aşağısı. Paydaları aynen yazıyoruz. Aynıysa tabii ki. Bu önemli bir kuralımız. Hepsi 6, 6, 6. Bakın aynen geçiriyorum. Paydalar üzerinde herhangi bir işlem yapmıyorum. Aynıysa. Paylara bakıyorum. Payları da normal toplama işlemi yapar gibi yapıyorum. 3 ile 4'ü topladım. 7, 5 daha 12. Normal toplama işlemini yaptım ve 12 bölü 6 buldum. Size bir bilgi vereyim. Bu da eşittir 2. 12 bölü 6 eşittir 2 diye de şöyle şuraya not düşebiliriz. Yani bu pastalardan 2 tane yuvarlak tam pasta elde etmiş olduk. Evet, aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip yeni videolardan haberdar olmak için de abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz. Sınavlarda başarılar, hoşça kalın.